Ne? Ne yok?
Olmuyor.
<laughs> Olmuyor ne lan? Denemedin ki.
Dalga geçiyoruz ama gerçekten yetenekli çocuklar.
<laughs> Yetenekli çocuk. Çok bir yolumun kızlarıyız. Hadi bakalım. Bu arada Celatin'den baba dediklerinin bir dakika. Efendim?
Ay hoştu lan.
Ben de hepsi arkadan gelmeye çalışıyorum. Çok iyi. Long'da
4 1 2 3.
Bekle, upper'ına geliyorum.
Abi.
Hadi üstüne. Love.
Hemen sağında abi.
Ne? Ne? Ne?
Oha be. Abi çok
havada kesti oğlum adam.
Evet.
Report bunu reportlamazsam s**eyim. Orayı akıl etmemişlerdir.
Orayı kimse akıl etmez ya.
Neyse, Agat kullanımı project. Seni bir
Bunu alamıyorum. Versene onu çekeceğim.
Abi selamünaleyküm.
Bunun elektriğini kim
yardım edin mi abi? Abi ev taşımaya yardım edin mi?
Kardeşim Allah razı olsun.
Abi, bak,
Evden eve nakliye çağırdık biz de. Allah razı olsun. Eyvallah.
Abi bak ben de çok iyi firma. Bak o firmalar dolandırıcı.
Bak adam görürsen ben direkt topu.
Biz dolar kuru değil TL kuru üzerinden Dolar yükseldikçe bizim işimiz pahalılaşmaz.
Şimdi bir şey soracağım biz. Kardeşim bir şey soracağım ama biz şimdi 2-3 kare kadar gideceğiz. Ortalama fiyat nedir?
Öldürme.
Tamam öldürme öldürme dur pazarlık Bekle.
2-3 kare kadar. Şimdi 2-3 kare için kare başı evet. 100 scrap.
Kare başı 100 scrap. Ya şimdi bizim anlaşmamız 80 scrap'ti aslında diğerleriyle.
Ya,
çok fazla pahalıya sattı da ben de onu öldürdüm.
Ne kadar adam gitti. Benim bana şey yapma.
Bu arada TürkNet'in interneti düzeldi mi?
Öldürme öldürme.
Düzeldi.
Düzeldi mi?
Bak öldürme ya. Vallahi bak üzül.
Abi bunlara vurmuyor.
Alacağım seni oraya.
TRP 1000 saatim var.
Ciddi misin?
Evet.
Pro blok ne demek lan?
FiveM'de.
Pro blok ne demek?
Pro blok. Binaların önünü kapat.
Bilemedi. I dedi. I dedi. Cevabı I değildi.
Abi hiçbir şey yok ki burada. Nasıl burada uçtu ya?
Gel abi gel.
Atmamam için mantıklı bir sebep söyle.
Buradan.
Good boy. Atmamam için mantıklı bir sebep ver.
Çünkü benim adım çay makası.
Abi selamünaleyküm. Abi beni öldürme bak senin favori ghostum.
Lan çay. Aa çay makası ne yapıyorsun?
Favori ghostum abi öldürme. Favori ghost. Abi vallahi.
Çay makası ne yapıyorsun lan? Yaşıyor musun sen?